Merhaba arkadaşlar, ben REFLEKS. Bugün sizlerle tamı tamına 1476 tane elmas gerektiren elmas fener yapacağız. Tabii ki bunun için öncelikle Nether'a gidip bizim iskelet kafalarından kafalarını düşürmemiz lazım ve onları birleştirip Wither'ı yenmemiz lazım. Wither'ı da yenmek biraz zor olacak ama başaracağımızı ümit ediyorum. Videoya geçmeden önce beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Haydi videoya geçelim. Abi şimdi bizim ya bayağı bir elmas toplamamız gerekecek. Madenlerine çıkmayacağız tabii ki. Ama bu elmasları tek tek alırsak sıkıntı olur. Yani aşırı uzun sürer ve elmas kalmayabilir. O yüzden bizim büyü işine girmemiz lazım. Büyü işine de girmek için seviye lazım. Bayağı da bir seviye lazım ve kitaplık lazım. Yani zor olacak. Kolay olacak değil. Bayağı da uğraştıracak. Ama göreceğiz. Yani yapmayı yapacağız ya. Ama en zoru şey abi. Bu iskelet kafası düşürmek. Wither iskeletinin kafasını düşürmek. O da bayağı sıkıntı ya. Çok uğraşıyorsun onun için. Ya direkt kazma yapayım bir tane. Hemen şunu da kır abi. Direkt şuradan taşa geçelim. Gerek yok, uğraşmayalım yani. Yalnız bize bir de yarık lazım. Heh, şuradan taşa geçeriz ya. Dur bakayım. Aynen. Bu arada gördüğüm tüm madenleri alacağım. Çünkü madenler bayağı bir XP falan veriyor. Pişirmek olsun işte, toplamak olsun falan. Ondan dolayı kömürümüz falan bol bol olacak yani. Her gördüğüm madeni almayı planlıyorum. Şunları da alayım. Şuradan aşağı akarım aslında ya. Aynen. Tamam. Abi direkt şunu koy abi. Koy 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 koy. Çok güzel. Şöyle. Şöyle. Tamam. Bana bir tane meşale. Meşale ya da meşaleye gerek yok ya. Aynen. Dur dur. Balta. Balta lazım bana. Bir tane balta. Çok güzel. Kır abi hemen. Abi ben fırın yapacağım. Onun için fırın için de lazım. Bayağı bir taş lazım. Çünkü çok fırın yapacağım. Madenleri falan eritip oradan XP kasmayı planlıyorum. Bayağı iyi olacak. Şöyle toplayalım. Onun için de maden fırını yapacağım. Dur abi şöyle şöyle. Ya aslında meşaleyi aldığımızda elimizde yanacak ama şöyle bir sıkıntı var. Her yeri aydınlatmayacak. O yüzden ya yorumlara yazın istiyorsanız. Kendime böyle gece görüşü verip her yeri görelim. Yani derseniz ki hile olmaz. Bu kaliteyi arttırır. Okey. Ama siz derseniz ki hile olur. Yapma. Tamam, ona da okey yani. Siz ne derseniz o. Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi benim biraz yemek almam lazım. Çünkü madende bol bol yemek sıkıntısı çekeceğim. Çok güzel. Tamam. Bol bol deri de lazım bize. Niye? Çünkü kitap yapacağız. Köy. Çok güzel. Tamam abi, yiyeceği hallettik. Ama yine de inekleri falan toplamam lazım. Neden? Çünkü bol bol deri lazım bize. Köylülerle takas da yapacağım da yani onunla da çok uğraşmak istemiyorum ya. Büyü işine girsek daha kafi olur bence. Çünkü köylülerle aynı büyüyü çıkart da et de falan fistan yani. Çok uğraşıyorsun ya. Vallahi çok uğraşıyorsun. Ah lan, ah lan, yarık olsaydı burası ne güzel olurdu be. Ah be. Aa, burada atlar da var bu arada. Belki biliriz. Eşek bunlar da, ileride at da var. Dur. At da gördüm yani. Eşeğe at demedim. Abi şu inekleri de toplayalım hemen.
And his name is John C.
Hop hop şu. Aa, burası terk edilmiş köy. Ha bura farklı. Ah ya. Lan diğer türlü olsaydı keşke be. Seni alayım. Belki köylü ya da ne alayım ki? Gerek yok. Çok da önemli bir şey değil. Burası terk edilmiş köy. Vay vay vay. Neyse en azından yatak aldık ya. Peki you know. Şu yatağı da alacağım. Ne olur ne olmaz. Seni alabilirim. Köylüyü falan kullanırız. Bunlar ne? Tohum, havuç, patates. Bunları ben kendi yerime ekerim hocam. Ver sen şunları. Ver. Aynen. Elde ediyoruz. Oo çok güzel. Direkt alayım şunları. Şunları at. Tamam. Tamamdır abi, bu köyden alacağımı aldım ben. Yeterli. Yalnız fırın yok. Aynen. Benim hemen bir fırın yapmam lazım. Hatta 3 tane yapsam yeterli ya. Aynen. 3 tane yapayım hatta. Çok güzel. Abi şimdiki kömür. Kömür değil de bende yaprak vardı. Yaprak. Neredesin? Heh. Tamam abi, seni değil de seni koyacağım. Bende kömür de vardı sanki ya. Allah Allah. Neyse. Abi şunlardan birini odun fırınına çevireceğim. Şöyle koyalım. Ki yemekleri daha hızlı pişirebilirim. Duman fırınına lan. Ne odun fırını. Seni ben bir alayım. Seni şuraya aktaralım hemen. Çok güzel. Tamam, ilk gece biraz kasılmakla geçirdik. Ama sorun değil. Daha gece olmamış. Evet abi, artık bence madene girebiliriz. Yani madene girmenin zamanı geldi gibi. Çünkü çok çok elmas toplayacağız. Aşırı elmas toplayacağız. Bir de büyü masasını yapmamız lazım. Büyü masası elmas gerekli onun için. Önce büyü masasını bir yapalım. Sonradan seviye falan kasarız. Öyle akarız yani. Yalnız buralarda bir maden girişi falan gibi bir şey var mı ya? Yarık buldum gibi aslında. Dur bakayım, bura yarık mı ya? Bura bir yarığımsı gibi duruyor ama dur bakalım. Gir baba, gir baba. Ne olur güzel bir yarık olsun burası. Lütfen güzel bir mağara istiyorum. Çok geniş, bol elmaslı bir mağara istiyorum. Ne olur. Ne olur böyle büyük bir mağara olsun ve içinde bir sürü elmas olsun. Lütfen. Derken ve yes. Öf. Çok güzel be. Çok güzel be. Daha ne isterim ki? Ama ve lakin öncelikle benim crafting table'ım nerede? Crafting table'dan ben bir kendime kılıç yapayım. Çünkü arkadaşlar gelecek. Ben biliyorum. Git lan.
Hıh. Tamam abi, senin de senin de senin de. Seni de alalım. Yalnız bana meşale lazım. Bol bol. Gece görüşünü yazın. Gece görüşü şimdilik vermiyorum kendime ama eğer yorumlarda yazarsanız kendime gece görüşü veririm. Şimdi ilk önce bana bir demir lazım abi. Demir, demir, demir. Demir nerede var? Burada vardır demir herhalde ya, değil mi? Kocaman yer. Zaten en çok demir burada çıkmayacak da nerede çıkacak? Şunları da alırım da bak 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 bak. Bak iskeletler miskeletler. Benimkiler başladı gene ya. Beni oklamaya. Oo selam. Burada da varmış. Yalnız burada demir var ama benim demiri... Oo maşallah, ben demiri almayayım diye ne kadar toplanmışsınız hepiniz. Çok güzel, tamam, biri gitti, biri gitti, biri gitti.
Gülünce çok güzel kapkara bulutları dağıtıp atmalı.
Gençler. Allah. Aman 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 efendim, hoş geldiniz.
Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
Creeper Reis.
Kapkara bulutları dağıtıp atmalı.
Patlarsan çok güzel olur. Çok teşekkürler. Bana sonunda Creeper'ın bir yardımı dokundu.
Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
Tamam. Tamamdır. Allah. Ama sen nereden çıktın sen? Abi senin artık ölmen lazım. Bırakın beni güzel güzel maden yapayım. Lütfen. Lütfen bırakın beni. Abi benim acilen demir set olmam lazım çünkü bunlar çok vuruyor. Aşırı çok vuruyor. Şu an hiçbir şeyim yok. Takır tukur bam gibi vuruyorlar yani. Ben bir şey yaparsam ama biraz gelişirsem içlerinden geçeceğim onların. Merak etmeyin. Şuralarda bir demir olması lazım ya. Heh, demir. Çok güzel. Demir gelişimini de yaptık. Oo. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi lan bunun da altında bir dörtlü daha çıksa var ya. Tadından yenmezdi de. Abartmayalım. Ki bol bol XP. Ya bari yemek yerken rahat bırak ya. Vallahi ya. Ya sen nereden çıkıyorsun ya? Hop. Tamamdır. Hallettik. Şurada bir demirlerim var. Şu demirleri de alayım hocam ben. Of, altında bir dörtlü daha. Çok iyi oldu be. Çok iyi oldu. Tamam. Artık geri kalan işimiz elmas hocam. Elmaslar, elmaslar, elmaslar ama ilk önce işimiz büyü olması lazım. Neden? Çünkü elmasları çoklu çoklu almak istiyoruz. Tek tek alırsak 1476 tane elmas. Of yani. Fenasal olur. Al şu elmasları da. Ay elma bak. Allah ne söyletti görüyorsunuz. Keşke işte elmas olsa da. Yok ki ya. Vallahi yok ki ya. Başka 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 sanki buralarda bir demir daha mı vardı? Bana mı öyle geliyor?
Tamam, biz bir demirlerimize bakalım. Gidelim bakalım. Yemekler pişmiş. Size atalım hocam o zaman. Size atalım. Demirlerimiz olmuş. Size yeni yeni demirler getirdim. Hop şurada da bir büfteğimiz olmuş. Size de aynen şu demirleri verelim hocam. Bir tane kömürüm var. Sana getireceğim ama ben. Bekle. Tamamdır. Crafting table. Crafting table. Crafting table. Çok güzel. Tamam, aydınlatabiliriz. Sorun değil. Bana bir tane elmas kazma lazım. Elmas bak bak abi, Allah neler söyletiyor işte. Hep sürekli elmas elmas dedik. Aklımda sürekli elmas kazmalar falan var. Şurayı açsam daha iyi olur. Tık tık hemen hızlı hızlı yaparım. Çok güzel, çok güzel. Aşırı iyi. Bir tane kılıç istiyorum. Kılıç önemli çünkü. Aa bak şurada demir kalmış. Bunları kaçırmamamız lazım. Çok şey yapmadan bir kazma daha yapayım ki kırılır falan, sonra demirim kalmaz. Ben demir kazmasız kalırım, elmas görürüm alamam falan derken ben çok üzülürüm. Yani elmas görüp de alamazsam aşırı üzülürüm. Evet maşallah burayı da her yeri pasparlak yapmışız. Var mı başka? Ama pasparlak yapmamın sebebi bu arkadaşlar. Yani siz beni rahat bırakmayacak mısınız ya? Abi salın da adam akıllı bir... Oha kaç kere vurdum lan sana ben. O arkadaş demir mi düşürdü, bana mı öyle geldi? Sanki demir düştü ondan. Başka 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 madenler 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 ve canavarlar. Patlayabilirsin sen. Bunları da alalım. Bunları da ısıtırız. Güzel güzel XP'ler XP'ler XP'ler. Ama önce XP almamız için ve işe yaraması için bize bir tane mi? Galiba 3 tane elmas gerekiyor. Aynen. 3 elmas olması lazım. Bize 3 tane elmas gerekiyor ki büyü masası yapabilelim. Ve bol bol deri ve kağıt. Abo bize bayağı bir şey gerekiyor ya. Vallahi. Ama bir alıştıktan sonra gerisi tamam. Sorun olmuyor. Yalnız meşalem de az kalmış. Şuradan demirlerimi de alayım. Çok güzel. Şunu da ısıtırsan sen. Şuradan yiyeceğimi de alayım. Seni direkt kırıyorum artık. Artık seni. Ah ben niye bunu bununla kırıyorum ki? Valla maden bu kadar mı? Maden maden maden. Devam yok mu ya? Valla çok iyi ümitlerle gelmiştim buraya. Valla ben başka yarık arayıp duracağım herhalde. Ne yapayım? Ne yapalım? Valla aşağı doğru akalım bence. Herhangi bir yerden aşağı doğru kazacağız. Ne yapacağız yani başka? Artık elmas aramakla geçeceğiz. Elmas bulacağız, elmas bulacağız, elmas bulacağız yani. Abi ben şu tepemi bir kapatayım da. Üstüme falan şimdi canavar falan atlar, zombi mombi. Ben buradan aklımı uçururum yani. Oo, bak bir şeylere geliyor gibiyiz.
Ve evet. Abi ben ne dedim? Ya ben ne dedim? Abi benim içgüdülerim niye bu kadar kuvvetli ya? Vallahi billahi. Şunlar elma. Of, altın mı? Altın mı? Ya ne görürsem alacağım ya. Vallahi kömür göreyim kömür alacağım. Niye? Çünkü XP. Neden olmasın yani? Madenin içinden geçeceğiz, içinden. Ah bir de burayı gece görüşüyle aydınlatsam var ya. Fena olur da işte yani. İlk bölüm diye aydınlatamıyorum. Siz yazın yorumlara. Siz bir he deyin. Abi ben burayı hemen bir aydınlatacağım. Öyle bir sömüreceğim ki buraları. Siz o zaman görün. En kıyıya köşeye kadar bakacağım. Oğlum. Lan. Az daha gidiyordum ha. Onu da alamadım. Onu da alamayacağım. Büyük ihtimal onu da alamayacağım. Aynen. Yalnız benim bir yerden aşağı inmem lazım ve su. Ah. Ya abi. Abi hemen mi? Hemen mi? Hemen bir elmas. Hemen bir elmas yani. Allah! Creeper. Lan hayır. Hayır. Of. Aklım çıktı. Aklım çıktı. 4 tane creeper yan yana patladı. Yani bendeki bu şans ne olacak? Allah'tan elmaslar gitmedi. Allah'tan ki elmaslar yok olmadı. Yani şuraya kadar kırıldı zaten. Oo, sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Kaç tane elmas var? E tamam, ben direkt elmas kazmadan akayım hocam o zaman. Yani o zaman elmas kazmadan akılır yani, değil mi? Bana bir elmas kazma hemen. Vallahi çok iyi oldu. Çok iyi oldu ya. Aşırı iyi şu an. Şu an aşırı iyiyim. Vallahi ama bunun kadar ne kadar daha bulacağız elmas. Yani of ya abi. Abi buna bayılıyorum. Buna bayılıyorum. Buna bayılıyorum ya. Vallahi buna bayılıyorum ya. Şunu bir kapatsana sen şurayı. Çok güzel. Tamam, burası bir ballı hocam. Ben burayı hissederim. Ballı mağarayı ben hissederim. Şunları da alacağım. Bunlar da XP veriyor çünkü. Dedim ya abi, ne görürsem alacağım ya, ne görürsem. Yalnız bak benim canım az. Benim canım az. Şimdi burada şey olur falan, ben şuraya bir spawn alırsam. Seni de alayım şuraya. Ben seni bir şuraya alayım ya. Şimdik. Hocam bana bol bol elmas. Ya bak. Bak. Çocuk sen benim sabrımı sınıyorsun ama. Şunlar da hiç iyi değil ya. Vallahi elmas görüyorum zannediyorum falan. Şimdi öncelikle of ya abi. Bak bir şey düştü. Bak hayır. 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 Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Oğlum siz başıma bela mısınız lan? Ne zaman elmas bulsam elmasın yanında creeper patlıyor ya. Allah Allah. Başımın belaları ya.
Şuralarda bir elmas daha. Ah, şu lavın yanına bir gideceğim. Lavın yanı ışıktır çünkü. Daha henüz kendime gece görüşü veremediğimden dolayı birçok elması kaçırıyor olabilirim. Lütfen bana öyle görüp de laf etmeyin. Benim yalnız bir armor'a ihtiyacım var gibi. Demir sete bir geçmem lazım. Ben niye geçmedim ki demir sete bu arada? Lavın yanında hiçbir şey yok mu? Cidden mi? Bir tane demir var. Alınır. Elmas hariç. Maşallah her şeyde lavın yanında var yani. Elmas. Elmas arıyorum. Arıyorum. Elmas, elmas arıyor. Bak bu suları aslında kesmek kes kes öz öz ö, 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 ö. Konuşamadım. Bu suları kesmek lazım. Neden? Çünkü zınk. Elmaslar altına gizleniyor ve ben göremiyorum. Evet, tek sebep bu. Yalnız bende demir de varmış. Ben neden şey yapmamışım ki? Neydi? Ne denir ona? Adını siz söyleyin. Lan şey, maden fırını ha. Ben maden fırını niye yapmadım ki? Evet. Abi ben seni bir alayım. Çok güzel. Seni alamıyorum. Seni alayım o zaman. En azından altımızı ve göğsümüzü kapatalım. Buralarda başka başka başka. Of abi ne büyük maden ya. Ya vallahi yukarılarda ne elmaslar vardır. Neyse abi artık buradayız zaten. Bir sonraki bölümde buradayız. Yani artık buradayız. Takılacağız. Bize bir obsidyen lazım ya. Obsidyen, obsidyen, obsidyen. Şu lavla şeyin yerinde var mıdır obsidyen oluşumu falan bir şeyler? Allah oğlum siz. Abi, abi, abi. Abi hayır, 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 hayır. Beni iskelet vuruyor. İskelet vuruyor bir yerden. Bir yerden iskelet vuruyor. Bak, bak, bak. Benim canım da olsun, ben sana göstereceğim. Lan tam da creeper'ların ortasına niye düşüyorum abi ben sürekli ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi sıkıldım ya. Abi, abi siz bir durur musunuz ya? Ben şuralara bir aydınlatma çalışması gerçekleştiriyorum. Biraz koşarken de bakıyorum acaba elmaslar falan var mı? Enderman reisler valla. Enderman reis gider misin? Ben senin gözüne bakmak istemiyorum. Elmaslar, elmaslar, elmaslar. Burada elmas var mıdır acaba? Acaba, acaba, acaba?
Of. Oo. Allah, nasıl bir maden bulduk, nasıl bir maden bulduk. Vallahi cennet cennet. Of. Şurada bir elmas mı gördüm? Elmas için yandık ya. Vallahi yandık ya. Hadi be, hadi geçsin artık. Tamam. Çok güzel. Abi maalesef bu elmasları verimlilikle falan alamıyorum ya. Benim bir içim gidiyor, bir içim gidiyor. Hem daha seviyem yok. Zaten daha şey de bulamadık. Yani mecbur bulana kadar böyle olacak. Yapacak bir şey yok. Bak biri... Yes, evet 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 evet. Abi her yer, her yer mağara. Kocaman bir yarık var. Yani ben böyle büyük bir yarık görmedim. Kocaman yarık. Bak biri geliyor ama. Bak. Sen başımın belası mısın? Sen başımın belasısın iskelet bak. Bak vallahi bozuşuruz. Ya benim üstüme bir yerime atlamayın ya. Vallahi hiç istemiyorum. Yalnız benim kova yapmam için. Aa, burada obsidyen var. Okey, ben niye uğraşıyorum ki? Abi şurayı kapatsana sen. Şurayı kapa şurayı. Şurayı kapa şurayı. Bak. Creeper lavdan kurtuldu. Düşün, bana saldırmak için o kadar şey yapıyorlar yani. Ve aynen obsidyenleri toplayalım. Geriye kalan bize kitap. Kitap kaldı bir tek. Ama maşallah ne kadar da geç kırılıyor lan obsidyen. Öf. Oo, maşallah. Ben şu obsidyenleri bir toplayayım. Ay şurada elmas varmış. Bak şans eseri gördüm ha. Bir o tarafa baktım öyle bir. Gördüm. Dur dur dur. Alacağım o elmasları, alacağım. Selam. Abi. Ama arkası dolu ya. Oo. Orası full kapandı. Ama ve lakin bir saniye seni de bir kapatmak lazım büyük ihtimalle. Şu ben ne yaptım ya? Cidden yaptım mı ben onu? Seni de alacağım. Seni de alacağım. Seni bırakmam. Suyun altında olsam bile bırakmam. Allah! Lan yukarı çıkıyorum. Üstümü kapatsam olmuyor değil mi? Ha. O zaman mecburen şöyle kazacağız seni. Şöyle. Ve evet. Ve hatta şöyle inebiliriz ya. Sorun değil. Aynen. Aynen. Çok iyi oldu. Artık büyü işine de girebiliriz. Tek gereken bize kitap. Kitap lazım. Valla onu da nasıl buluruz bilmiyorum. Ama şu an elmas arayacağım.
Hayır, bir kere de yaşamıyorsun. Hep böyle yaşayınca artık bir sorguluyorsun yani. Creeper şimdi patla. Ha bak, böyle patlayabilirsin. Bunda sıkıntı yok. Ya bunda sıkıntı yok ama gelip yani zevkine sırf bana şey yapman sıkıntı. Şimdi abi bir sonraki bölüm bence büyü işine girelim ve burayı öyle keşfedelim. Çünkü buradaki elmasları artık tekli tekli almak benim içim gidiyor. Ondan dolayı abi şuralara ben bakayım ya. Allah. Allah oğlum. Kanka yok böyle bir şey ya. Bak gene iki üst üste arda arda düştü. Zınk. Ha tamam, ilk yere geldik. Evet arkadaşlar. Yani bir sonraki bölümde artık büyü işine gireriz. Oradan hallederiz. Çünkü artık elmasları tek tek almak bizim için kayıp olur. Sıkıntı olur yani. Büyü işine girer, burayı öyle keşfederiz. Çünkü burası aşırı büyük. 2 tane 3 tane kocaman mağara, büyük mağaralar yan yana birleşmiş gibi duruyor. O yüzden bizim için bayağı iyi oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.